Dolarla işimiz yok diyenlere sözüm. Markette, pazarda pahalı diyenlere sözüm. Evde ekmek bulamayanlara sözüm. Sorsan dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, o kuru soğan bile eve girmez olmuş. Fakirin cebine para girmez olmuş. Sorsan dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Bırakın efendiler, bırakın. Şu milletin yüzüne bakın. Atıp atıp tutmayın, ülkeme bakın. Sonra sorsan dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Ne köyüm, ne tarlam kaldı, ne yerli buğdayım, ne tohumum kaldı. Ne fabrika, ne devlet yerlerim kaldı. Hepsi ithal, ithal olmuş. Sorsan dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Vay be, sıkışınca dini İslam'ı kullanırlar. Yalanları, dolanları atıp geçerler. Bunlar ne yılan çıktılar, ne? Söylesen, söylesen dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Domates, biber, patlıcan say say bitmez. Dolarla, doları yükselmiş, yükseliş anlatsam zamla bitmez. Kaşılanla geçsem, anlatsam zamanım yetmez. Vay be, sorsam dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Çiftçim tarlayı sürmeye mazot bulamıyor. Fakir evine kuru soğan bulamıyor. Milletin pazarda, markette alacağını bulamıyor. Alacağını alamıyor. Üstelik sorsam dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Her şeyi telefona bağladılar. Sanki sanki peşin peşinatla almış gibi millet milletin telefonuna taksitlerle, kredilerle borçlanarak aldı. Sorarsan dünya bizi kıskanıyor, öyle mi? Ozan Kenan sorar, Allah aşkı, din aşkı ile, iman aşkı ile sorar.
Asgari ücretle çalışan evi geçiriyor musun? Emekli olan amcam torunlarına açlık verebiliyor musun? Yüksek okul mezunu olan hala atama mı bekliyorsun? Sorsan, sorsan dünya bizi kıskanıyor öyle mi? Dünya bizi kıskanıyor öyle mi? Vay be, dünya bizi kıskanıyor.